Niye dikenen? Peki şuraya çıkalım. Ha, iyi böyle ver. Ver abi. Burada büyümüş lan bu. Allah Allah. Böyle.
Elini şunu
Neden oldu?
Niye? Ya girdirsene.
Hayır gerdireceğim de böyle ortası şey oldu. Pürüşük oldu.
Tamam sen.
Daha geri gitmemiz lazım bizim.
İyi duruyor musun sen?
Bence o ipi aynaya bağlamak daha mantıklı.
Merhaba arkadaşlar.
İyi dur.
Canlı yayınımıza hoş geldiniz.
Ben böyle bağlayıveririm. Onu yapmadan yeter.
Biz bugün
Bu kadar yeter.
Alanya Gazipaşa.
Ne yapayım?
Gazipaşa'dayız. Sahilde.
Arkadaki yeter olsaydı. Kısa geldi bana.
Şimdi geldik, yerleşiyoruz.
Ha, yok. Bunu bizim geri gitmem lazım. Benim geri gitmem lazım.
He?
Geriye.
Az daha
Eğer bunu buradan bağlasak mesela olur.
sen az daha git gerdirsene var.
Hayır ben onu geldim mi? İyi mi? Böyle idare edelim ya. Bağla.
Böyle karavan park alanı var.
Ortaya bağlayalım.
Bakın öyle.
Ortaya bağla. Gir gene.
Ücretsiz.
Bırak. Onu da ortaya bağlayalım. Ortaya bağlayalım.
Böyle güzel deniz var ama bugün dalgalımış. Gazipaşa, Alanya. Merhaba arkadaşlar. Canlı yayınıma hoş geldiniz. Bizim kanalımıza hoş geldiniz. Çok dalgalı. Burası Gazipaşa, Alanya.
Hoş geldiniz. Nasılsınız? İsim neydi? Mustafa ben Onur. Diğer taraf Afyon, diğer taraf Isparta.
Oo, iyi. Aydın'dan çekip
Çok sıcak.
Evet. Nereden gireyim? Senin nereye gireyim? O maşallah. Nereye? Tam sıcak o zaman da. Merhabalar. Hoş bulduk. Merhabalar. Doğan. İstanbul'da oturuyorum. Çanakkale'den arıyorum. Mersin'e doğru gidiyorum. Arkadaşlarım var köyde. Alanya Alanya.
Abi neyi soracağım ya?
Beraber mi yaptık?
Ha.
Geçen arkadaşlar ben tarafına gelme yol çalışması var.
Çok sıcak.
Ama yok bir şey.
Şeyden sonra Gazipaşa Zeytinyalı'dan sonra falan belki
Aha orta orta geçmedik. Bu tarafa Ha yok.
kahverengi taraflar da yok. Nerede Mersin'e doğru.
Hadi ben seni bağırıyorum. Neredesin?
Buradayım.
Gitmedim denize.
Canlı yayındayım.
Gitmeyeceğim.
Gideceğim birazdan.
Az oldu. Ben gidiyorum.
Tamam.
Ha beraber gidelim.
Ben el giymedim.
İki ben sen, sen giymen önemli değil ki.
Onda sen tutup durursun.
Hayır. Ben kendi telefonuma bak isterim.
Nerede telefonum?
İçeri bıraktım geldim. Denize gideriz diye.
Çok sıcak ya.
Esiyor ama ya. Ama bir şey söyleyeyim mi? Şu var ya buzdolabı yaptı bile. Şu.
<laughs>
Püf, ne diyorsun ya?
Daha bir şey yaptığı yok hani.
Aga bunu sakın atma, gözünün nurunu yiyeyim.
Yok ya, özel yaptırdım bunu be.
Sakın atma bunu. Eğer.
Buraların direkleri var.
Hı, hı.
O ipleri de yere demir çakıyorum.
Eğer bak. E, hı.
Anladın mı?
Eğer bak bunu atma, hani şey dersen yani iş yaramaz dersen biz bunun atlet kilo şey yapalım. Tişört.
Canlı yayındayım.
Çok güzel olur ha. Yeşil yeşil dolaşırız.
Güzel konuş. <laughs>
Neyse bir dinleneyim de ondan sonra yapayım.
Hem otur ya, boş ver ya.
Şu tarafı yapacaktım da.
İşin iyisi altı ayda çıkarmış ya, boş ver.
Öyleymiş zaten.
He.
Dalga çok, nasıl yüzeceğiz?
Dalga çok iyi.
Havuza gideceğiz ya. Havuz var ya.
Ha, önündeki küçük havuzlarına mı?
Havuza gideriz.
Tamam.
Ya havuza gideriz ya da
Oh iyi o.
Sen telefonunu arıyor.
ay.
Anam.
İçeride.
Anam. Cafer.
O hem de ara boşluk yaptı, rüzgar yapıyor, anladın mı?
Hı hı.
Yok ya, sabah kahvaltı yapılır ya.
Evet. Çok güzel.
Fena değil yani.
Bu da yeşil karavan. Bizim arkadaşlarımızın karavanı. Beraber geziyoruz.
Şimdi o ipe, ipe gerdiriyor.
Selamun aleyküm. Cafer ne haber? Abi şeye geldik. Neresi burası?
Gazipaşa.
Gazipaşa'dayız. Korok plajındayız.
Koru plajı. Ha, Koru plajmış.
He, onu burası çok güzel. Bundan sonra Melice mi?
Bir de ata...
Meleş. Güzel burası da. He. He. Yapma ya. İyi de oraya durarsın. He. He.
Ya şimdi burası da nasıl biliyor musun? Ee, Koru plajı. İleride karavan parkı var. O ücretli yetmiş beş liraymış. Bu parası önemli değil de. Ben zabıtayı aradım, telefon ettim. Az daha ileride böyle büyük bir park var. Abi oraya parkı koy dedi ya. Sıkıntı olmaz dedi. Ben de oraya koydum. Önümüzde deniz. Ee, iki karavan birleştik işte. Serdik yine halıları şeyleri böyle. Yok daha önce tanışıyorduk da bir de bir arkadaş daha var burada. Üç karavanız burada. Koca yerde. Koca yerde. Tu tuvaleti, duşu, her şeysi var. Çok güzel burası, sakin. Ha. Fazla kalamı. Hani kendi suyumu kendi şeyini bitirinceye kadar götür.
İyi akşamlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Aynen. Giderken bir uğrarız. Ana yol yakın mı uzak mı? Ana yola. Ha iki kilo. İyi tamam bakarız giderken bir. Bir şimdi beş, beş altı gün bir burada duralım duralım diyorlar. Ha iyi. Çok güzel. Ha.
Gelecek.
Hı.
İyi.
Ha. Evet evet. Çözersiniz inşallah ya. İnşallah. Hı. E tamam tamam sıkıntı yok. Ya gönüller bir olsun ya. Biz sana her zaman şeyiz ya. <laughs> Yine denk geliriz. Yol, yollar denk geliriz yine. <laughs> Sağ ol birader. Sağ ol sana, Allah razı olsun biraderim. Aleykümselam. Görüşürüz birader. Sağ olasın.
Ne diyor be?
Sağ olsun. Bu arkadaş bizim işimizi görüyor işte böyle. Cafer.
Bir şey yok mu? O yana şey yapmıyor. Hayır. Bir yere girdiydim. Orada da ağaç böyle şey yapmış. Kenarı varmış böyle. Ben de görmedim. Öbür tamponun ucundan bir dokundu.
Evet.
Lap çıkarttı.
Yapma ya.
Şimdi bir daha yalama geliyor. Oraya yeniden bir